Merhaba karavan severler. Ayağımızın tozuyla geldiğimiz Roma'da bir üniversitenin otoparkını seçtik. Park Night dörtten bulduk. Akşamdan sabaha kadar ücretsiz olaraktan kaldığımız akademinin otoparkında sabah sekiz itibariyle akşama kadar günlük üç euro şeklinde akşam sekize kadar, akşam sekizden sabah sekize kadar olan ücretsiz. Biz on iki saatlik bedeline üç euro para verdik. Burası e, şehir merkezine çok yakındı. Her yere yürüme mesafesinde olduğu için biz buraya üç euroluk para verdik. Hem otopark hem gündüz hem de gece konaklamak da serbest. Biz şehir turumuza başladık. Roma içerisinde gezmeye başladığımızda tarihi yerlerin olduğunu artık görmek mümkün. Biz gezi esnasında kapıdan içeri geçerekten gezmeye devam ediyoruz. Gezi esnasında bir Türk, Türkiye'den gelen bir grupla, Türk rehberle beraber karşılaştık. Kendimizi tanıtmadık gerçi. Biz de araya kaynak yaptık. Bakalım bizim bilmediğimiz neler var diye. Çok yavaş oldukları için bizler biraz daha hızlı ve daha güzel yerleri fevri gezmeyi sevdiğimiz için gruptan ayrıldık. Evet, gruptan ayrıldıktan sonra batık gemiyi andıran bin altı yüz yirmi yedi yılında yapılan bir gemi şeklinde su çeşmesi bulduk. Hemen İspanyol merdiveni arkamdaki bulunan yerlerin altında bulunmaktadır. Merdivenler İspanyol merdiveni diye geçer. Yukarı çıktığımızda da hem yüksek kesim Roma'ya kuş bakışı bakma imkanımızı sunduk. Ve buranın hemen yanında büyük bir tane kilise var. Giriş ücretsiz. İçeride dua edenler, ayina gelenler şeklinde gözlemlemek mümkündür. Dışarının sıcak olması sebebiyle içeride hem oturduk hem dinlendik şeklinde bizim için iyi oldu. Kutsal bir yer. Tabii ki girişte saygıyı elden bırakmamak lazım. Sıradaki durağımız Aşk Çeşmesi'dir. Aşk Çeşmesi ismini Roma'dan almaktadır. Roma tersten okunduğu zaman Amor'dur. Amor'un da anlamı aşk demektir. Burada diğer ismi de Trevi Çeşmesi olarak da alınır. Yani üç çeşme, yeraltı kaynaklarından üç tanesinin birleştiği yermiş. Burada bir inanışa göre eğer ki buraya gelip içine arkanı dönüp de para attığımız zaman hem dilediğimiz aşka kavuşacağımıza, ben kavuştuğum için gerek yok, yönümü arkamı dönmeden atıyorum.
Bir de buraya para atarsak tekrar buraya gelme olasılığımızın yüksek olduğu anlamına geliyormuş. Tekrar gelmek istiyorsak buraya gelen kişi para atıyormuş buraya tekrar gelmek için. Bizler de bu inanışa adapte olalım dedik. Bizler de evet attık. Mutluyuz. İnşallah tekrar gelmek nasip olur bize de diyerekten buradan ayrıldık. Artık yavaştan acıktık ve yorulduk. Sıra artık mutlu sona gelelim. Karavanımıza gidelim. Akşam kahvemizi içelim. Yarın sabah dimdik ayakta olalım.